Selam dostlar, nasılsınız? Yazın sonunun gelmesiyle birlikte herkes bütün nişanını, düğününü yaz sonuna saklamış sanki gibi üst üste nişanlar ve düğünlerle geçiyor vaktim arkadaşlar. Bir de yakın kişiler olduğu için haliyle bunun önceki hazırlık evresidir, gitmesidir, gelmesidir, şehir dışına çıkmasıdır derken yine bir süredir videolarımız gecikti. Ama olsun, tabii ki her zamanki gibi dönüyoruz Whiteout'umuza ve yeni etkinliğimize. İlk olarak her zamanki bize bir ücretsiz küçük bir paket sunuyor. Ücretsiz paketi aldıktan sonra ise ücretli paket seçeneği görüyor. Bildiğiniz gibi kalıcı çerçeveler olduğu zaman bu paketleri alınmasını öneriyoruz. Genellikle de birlik savunması veriyor zaten, bizim için en değerli şeylerden biri. O yüzden de ilk olarak bu paketi almanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi etkinliğin detaylarına bakalım. Bu etkinliği sanırım daha önce görmemiştim. Bayağıdır oyunu oynayan biri olarak. Bu etkinlik yeni geldi ama diğer klasik etkinlikler gibi mi yoksa yeni bir şeyler getirmişler mi bakalım. Şu ana kadar görünen kısım Şükran Günü etkinliğine benziyor. Burada etkinlik özeti var ama ben bu etkinlik özetini hiç okumayacağım. Direkt bam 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 ne çıkarsa karşımıza yapacağız. Evet, pişir diyor. Malzemeler şu an varmış elimizde. Pişiriyoruz. Gene aynı şeyi <laughs> yaptım. Ay, ben telefonda bunun burasına dokununca mı oluyor arkadaşlar? Yoksa her zaman aşağıdakine mi dur demek gerekiyordu ya? Bu noktaya gelince dokununca telefonda oluyordu sanırım. Bilgisayarda mı olmuyor yoksa telefonda da mı böyle mi, yazın yorumlar arkadaşlar. Yani ben bu etkinliği unutmuş muyum? Geçen de hangi yeni bir metinli etkinlik gelmiş ya, orada da aynısını yaşamıştım. İbre geri dönecek diye bekliyorum. İşin kötüsü dönmüyor da. <laughs> Bir kez daha başarısız olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi kendime geliyorum. Bu sefer <laughs> doğru noktaya basıyorum. <laughs> Artık kendime bile gülüyorum ya gerçekten. Yani bir insan iki kere aynı hatayı yapar mı? Neyse, oluyor demek ki. Şimdi bu kısımdan istek yapabiliyorsunuz. İstediğiniz ürünü buradan seçip karşılığında da ne vereceğinizi işaretliyorsunuz. Mesela burada neymiş bu? Kakao isteyen biri var. Ama bizim stoğumuzda hiç olmadığı için gönderemeyeceğiz. Bir de böyle kendimi tutuyorum. Çok arkadaşlar diyormuşum videolarda. Hep böyle arkadaşlar diyesim geliyor. Kendimi frenliyorum. Siz de böyle mi düşünüyorsunuz? Gerçekten fazla arkadaşlar dememden rahatsız mısınız? Yorumlarda yazabilirsiniz. Evet, şimdi buradaki görevlerimize bakalım. Bugün görevler neymiş? Bir kez epik görevlendirme, bir kez gelişmiş görevlendirme. Günlük ödüllere de bir bakalım nasılmış günlük ödüller.
Günlük ödül 14K elmas veriyor. 14K elmas için basmaya değer mi? Yani basmaya değer mi dediğim şey de anahtar arkadaşlar. Yine dedim. Şuraya bir arkadaşlar sayıcı koyacağım. <laughs> İlk azaltma videomda bence iyi yol kat ediyorum şu an için. Şimdi epik parça, kahraman parçası falan değil. Tamamen buradaki görevlendirme anahtarlarını kullanmayı düşünüyorum. Küçük bir hesap yapacağım şimdi. Etkinliğin bitimine 3 saat 40 dakika var. Yani bugünkü kısmının bitimine. En yüksek puanı yapan kişi de 8, yani 9 milyona yakın bir puan yapmış. Bizim kaç tane anahtarımız varmış hemen bir bakalım. Bizim biner tane yaklaşık anahtarımız var. 500-500 kullandığımızı varsaysak 3000 çarpı 500, 3000, 30.000, 300.000, 300.000 çarpı 5, 1,5 milyon yapar. O da onun yaklaşık 4 katı desek. Ama 4 katı değil, 3 katı diyelim biz ona en kötü. 1,5 milyon, 3 katı 4,5 milyon. Yani toplam bir 5 milyon falan yapar. 500'er tanesini harcasak. Yani bizim bugün birinciliği almak istiyorsak biner tanesini harcamamız lazım. Şimdi biner tanesini buraya basmaya değer mi? Yani başka bir etkinlikte kullanmayı tercih edeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten ben bahsettiğim sebeplerden dolayı etkinliğin ilk iki gününe katılamadım. Bari basmışken genel sıralamaya da bir faydası olsun. Bu etkinlikte basmayalım o yüzden. Evet, şimdi sadece şuradaki günlük ödülleri tamamlayacak kadar bir şeyler basacağız. Bunu da yine anahtarla yapmak en mantıklısı tabii ki. Şöyle bir 10'ar tane basalım. Bundan basayım 10 tane. Yukarıda göstermesi çok iyi oldu arkadaşlar. Artık tamamlayıp tamamlamadığınızı tüm aşamaları yukarıda görebiliyorsunuz. O yüzden de fazla boşuna basmamış olursunuz. Tekrar tekrar gidip oraya bakmanız gerekmeyecek. O güzel güzel geliyor mitik hero'lar. Onlu parça, onlu parça. Güzel. Eugene de geldi. Smith de geldi. Smith de geldi deyince canım simit çekiyordu. O geldi aklıma. <laughs> Sabah böyle gevrek bir simit bulacağım. Sağ olsun MasterChef'te özendirmişlerdi. Geçen gün simit yaptılar. Evet, böylece tamamlamış olduk. Şimdi gidelim bakalım ödüllerimizi almaya.
Günlük ödüllerimizi aldık. İlk iki gün katılmadığımız için şimdilik bu kadarı kafi. Şimdi diğer sekmeye geçeceğim. İlk iki sekmeye bakmıştık. Aynen birinci sekme bu Şükran Günü etkinliğindeki gibi yemek pişirme kısmıydı. Buradan malzemeler geliyor görevleri tamamladıkça. Ardından burada pişir diyoruz. Ne yapıyoruz? Doğru noktaya dur yazan kırmızı noktaya basıyoruz. <laughs> Bir daha aynı hatayı aynı videoda yapmam arkadaşlar. Ama arkadaşlar deme hatasını yapıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi buradan istek gönderecek kadar elimize bir stok oluşmuş. Bu arada burada karşılıklı takas yokmuş. Sadece istek şeklindeymiş. Bunun karşılığında da ödül alıyormuşuz. 10'ar tane gönderelim. 2 tane mi? 2 tane gönderebiliyor muyuz? Yok, bir tane gönderebiliyoruz. Buradan gönderip ödülümüzü aldık. Şurada sıralama belirleniyor buna göre. Burada iki farklı sıralama var. Şöyle görebileceğiniz gibi biri kişisel sıralama, biri de ittifak sıralaması. Buradaki ittifak sıralamasını etki ediyormuş arkadaşlar. Buradaki de kişisel sıralamaya etki ediyormuş. Biz burada yemek pişirdikçe bunları topluyoruz. Bu tabii ki ilk seferlerinde bu şekilde yapılıyor. Ardından direkt üstüne tıkladığımızda pişir dediğimizde istediğimiz adette şöyle pişirebiliyoruz. Şimdilik hepsini kullanmayayım malzemenin. Sırayla yeri geldikçe kullanırız. Şunu da bir açalım. Burada da oradaki görevleri tamamladıkça burada puan kazanıyoruz. Bu kazandığımız puanlarla şöyle aşağı kadar ödülleri toplayabiliyoruz. Tabii ki bu kilitleri açarsanız fazladan yandaki ödülleri de almış oluyorsunuz. Ama unutmayın, direkt bunun kilidini açamıyorsunuz. Bu paket güzel. Yani 450 liralık olan güzel. Ben bunu alayım diyemiyorsunuz maalesef arkadaşlar. Öncelikle bunu almanız lazım. 230 liralık olanı. Ardından da bunu almanız lazım. Tabii ben burada oyundaki fiyatlar üzerinden konuşuyorum. İsterseniz aşağıdaki referans linkimden üye olup hesap.com.tr üzerinden alışveriş yaparsanız hem indirimli alım yapmış olursunuz hem de Froststar hediyesi kazanma şansını yakalamış olursunuz. Biliyorsunuz ki aşağıdaki referans linkimden üye olan ilk 100 kişiden bir kişi ödül kazanacak. Ayrıca yakın zamanda da bir Froststar çekilişimiz daha olacak. Bu güzel haberi de tekrardan hatırlatmış olayım. Evet, bu puzzle sekmesine geldiğimizde ise hem dikeyde hem de yatayda görevlerimiz var. Bu sefer hiç belirgin yapmamışlar. Sarı üzerine sarı bir ışık azıcık görünmesi zor olmuş. Böyle hafif bir yanıp sönme olanlar tamamladığınız görevler oluyor. Yatayda tamamladığınızda bu ödülleri, dikeyde tamamladığınızda da bu ödülleri alıyorsunuz. En son tüm parçaları tamamlarsanız da şu alttaki güzel ödülü kazanmış oluyorsunuz. Burada Bu tutarda bir paket alımı gerekiyor. Son ödülün yani tamamının tamamlanması için. Bunu da zaten en başta çerçeve veren paketi aldığınızda sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ya da buradaki sekmelerdekileri de alabilirsiniz tabii ki. Bu arada doldurma ödülleri de şu şekilde. Yani siz alım yaptıkça doldurma ödülünüz artıyor ve en sonunda maksimum bu av intikaline kadar alabiliyorsunuz. Gene sevimli bir intikal getirmişler. Bu malzemeleri kazanabileceğiniz yerlerde klasik hayvan kesme, kaynak toplama, hızlandırıcı kullanma ve elmas kullanma. Tabii ki kaynak toplama ve hayvan kesme için bir limit var. Diğerleri için ise tamamen sizin kendi kapasitenizle alakalı bir durum. Evet, bu kısımda Kuzey Işıkları Partisi de aynı olmuş arkadaşlar. Bu etkinlik tamamen aslında Şükran Günü etkinliğinin ismini değiştirip süsleyip püsleyip tekrardan sunmuşlar. Hiçbir farklılık yok gibi görünüyor. Detayına girdiğimde bir farklılık çıkar mı bilmiyorum. Ama açıkçası bu etkinlik beni hiç tatmin etmedi. Tuttum kendimi arkadaşlar demedim. Normalde derdim. Evet, daha değişik bir etkinlik olsaydı, bir sekmesinde en azından kendi emeğimizle bir şeyler, değişik bir şeyler yaptığımız bir mini oyun olsaydı çok daha seviyorum o tarz etkinlikleri. Maalesef bu etkinlik hiç hoşuma gitmedi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bu arada genel olarak bir takvim kısmına da bakalım. Önümüzde neler var. Şu anda aktifte bir balık avı varmış. Ona bakarız. Onun dışında da hafta sonunun kanyon ve dökümhane olacak. Maalesef dökümhaneye katılamayacağım. Tekrar pazar günü bir düğün beni bekliyor. O yüzden pazar günü full doluyum. Cumartesi günkü kanyona katılırım diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa kanyon için kaydımı oluşturacağım. Hatta şimdi hemen gidelim oluşturalım. Şöyle zamanlara bakalım. UTC 19'a katılıyorum. İkisi de UTC 19'muş zaten. Ben genelde ikinci lejyon UTC 19 olduğu için oraya başvuruyordum. Ama bu ittifakta ikisi de öyleymiş. O yüzden aslında başvurmam gereken birinci lejyonmuş. Yani ikinci lejyonda olduğum için belki de o kadar az katılım vardı. 2-3 kişi online'da. Bakalım birinci lejyonda olduğumda işler değişecek mi? Umarım değişir. Umarım daha fazla aktif kişi vardır. Hemen şöyle savaş talebimizi gönderelim. Bu arada ittifak harekatı etkinliği de varmış. Biliyorsunuz ki en üsttekileri seçiyoruz. %200 olana öncelik vererek elbette. Şöyle aşağı kadar tüm ödüller alınmış. Sadece kişisel puanımızı 1800 yapmamız lazım ki sağ taraftaki ödüllerin hepsini alalım. Bunun için yeterli zamanımız var. 3 günde rahat bir şekilde bu puanı tamamlayabiliriz.
Balık avını uzun zamandır oynamıyordum. Bayağı zaman geçti gerçekten. Yani balık avını aslında başlarda sevmiştim ama sonrasında böyle bir soğuma geldi niyeyse. Pek oynadığım etkinliklerden biri değil artık. Ama yine de az çok bir şeyler toplayacak kadar oynamayı düşünüyorum. Bu arada burada Gökyüzünün Şarkısı diye yeni bir sekme vardı. Ona da bir bakalım neymiş. Şöyle bir ada eşyası veriyormuş ve birlik savunması veriyormuş. Birlik savunması bizim için önemli biliyorsunuz ki. O yüzden de bu tarz ada eşyalarını aslında alıp adamıza koymamız lazım. Ama ben ada olayından da ciddi şekilde uzaklaştım maalesef ki. Çünkü çok fazla eşya çıkarlar, çok fazla o paketi al, bu eşya, o şeyi yap, bu eşya falan derken hani ne bileyim iyice pay to win gelmeye başladı. Haliyle de oraya da çok bakasım gelmiyor artık. Ama yakın zamanda detaylı bir ada videosu yapmayı planlıyorum. Orayı boşlasam da bir gün orasını inşallah sizler için detaylı bir şekilde çekeceğim. Evet, yeni etkinliğimize de beraber baktık. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.